Bakın üç Mayıs günü Ülke T V'de üstelik iki kadın neler söylediler dinleyebiliyor muyuz?
Tabii tabii. Hüseyin hazır mı o video? Evet, verelim. Arkasından da attığı tweetleri okuyacağız.
Evet.
Söyledim ya bak on beş Temmuz kursağımızda kaldı.
Hı hı.
Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Böyle birazcık şeye denk geldik. E, boş bulunduk. Bir de e, ama yani ben şey yapmayayım, e, yanlış anlaşılmasın, doğru anlaşılsın. Yani bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani. Onu söyleyeyim yani. Yani biz biz çok donanımlıyız bu konuda.
Hmm.
<laughs> Maddi ve manevi olarak. Yani biz de biz biz liderimizin ve e, yanındayız ve asla yedirmeyiz bu ülkede yani.
Hı hı.
Onu söyleyeyim bir kere. Onun için ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var üç beş, yani ben <laughs> benim listem hazır açıkçası.
Sitede.
Tabii tabii hala var, hala var maalesef.
O zaman şöyle diyelim. Ben de söyleyeyim mesela ayak az kalır bence. Dört ayaklarında denk alsınlar.
Her ayaklarını denk alsınlar. <laughs>
Komşusunu kesmesini gerektirecek bir durum olmayacak Türkiye'de.
Evet, evet.
Merak etmesin. Zaten son darbeyi yapanlar da e, onun eşinin bir zamanlar müzik yaptığı programdı. S T V'de yıllarca program yaptı kendisi. Yıllarca fetva verdi. Eğer darbeci arıyorsa eşine sorsun. Eşi biliyor. Eşi yıllarca onlarla takıldı.
Uzun yıllar S T V.
Uzun yıllar S T V'de şarkı söyledi, ilahi söyledi, vaaz verdi, vaiz neyse artık. Televaizdir Samanyolu'nun. Eğer darbeci arıyorsa komşusuna bak gitmesin yani. Sitedeki komşularına musallat olmasın, kocasına musallat olsun. Kocası biliyor kim yaptığını darbecilerin. En azından onda yol arkadaşı. Onların ahbabı, uzun zaman ahbabı. Ekmeğini yedi onların, o biliyor. Ya işte düşünebiliyor musunuz?
Ve
Canlı yayında, canlı yayında iki tane kadın kafa kafaya vermişler. Darbeci olduğunu ittiham ettikleri komşularını kesmeyi planlıyorlar. Ya bu RTÜK, RTÜK de Atatürkçülerin tek kanalını bulmuş. Olmayan eylemden suç çıkartarak onu boğmaya